Bölgede manda yetiştiriciliği önemli yer tutarken konuyla alakalı bilgi almak üzere Diyarbakır Manda ve Süt Yetiştiricileri Birlik Başkanı Hüseyin Yılmaz'ı konuk ederek Diyarbakır gezimize devam ediyoruz.
Efendim, Diyarbakır'da Manda ve Süt Birliği ne zaman kuruldu? Birliğinizi bize tanıtır mısınız?
Diyarbakır'da Süt Üreticileri Birliği 2007'de kurduk. Diyarbakır Manda Yetiştiricileri Birliği de 2010'da kurduk. Bu her iki birliğimiz adına da yürüttüğümüz bazı faaliyetler var. Diyarbakır Süt Üreticileri Birliği olarak 2020 yılında bir süt toplama merkezi kurduk. Yaklaşık günde 60 ton, aynı zamanda 60 ton toplayıp artı 4 derece soğutulup ve aynı günde de pazara sunabileceğimiz bir toplama merkezi. Hem toplama hem soğutma tankları hem taşıma araçları tankları, o da TKDK'dan hibe desteği alarak yaptık. Diyarbakır Manda Yetiştirici Birliği olarak da 2010'da kurmuşuz. Onunla ilgili de faaliyetlerimiz Diyarbakır'da şu anda Türkiye'nin ikinci ili olarak hayvan varlığı potansiyeli anlamında, yani Samsun'dan sonra en çok Türkiye'de Diyarbakır'da manda bulunmaktadır. Onunla ilgili de yine 2021 yani bu yıl manda sütü işleme tesisini kurduk. Diyar Manda adına onun da isim hakkını aldık ve manda sütü işliyoruz. Şu anda Süt Birliği'nin yine bakanlığımızla birlikte, yani bu hem Merkez Birliğimiz, Türkiye Süt Üreticileri Merkez Birliği, bir de yine bakanlığımızla birlikte yaptığımız süt analiz laboratuvarları şu anda Diyarbakır'da o da mevcut. Yani süt analiz laboratuvarı var bizde. Bunun da yağ protein oranının belirlenmesi için ve bundan yani bugün itibariyle sanırım bu sütün kalitesine göre gerekse fiyatlandırma gerekse teşvik buna göre verilecek. Onda yeni bu geçen günler kurduk. Bu önümüzdeki hafta süt analize başlayacağız. Şu anda Güneydoğu bize, illeri bize bağlı. O da bizim birliğimiz açısından ve yetiştiricilerimiz açısından çok iyi. Bu da sütün kalitesi, sütün yağ ve proteinin belirlenmesi büyük bir avantaj.
Peki efendim, manda sütünün farkı nedir?
Manda sütünün farkı bunu diğer sütlerden yağ oranı yüksek, proteini yüksek, kuru maddesi yüksek. Aynı zamanda her ne kadar belki hani bilimsel olarak hani çok şey yapmadığımız için insan sağlığı için çok faydalı bir süt. Kolesterolü düşük, yani damak tadı biraz farklı. Çünkü manda sütü nasıl diyeyim aynı zamanda bir ilaç. Ya diğer sütlere göre. Çünkü sığır sütü en yüksek yağlı, yani bugün simental ineğin yağ oranı en çok 3.8, 3.9 veya 4. Ama bunun yağ oranı işte 8 civarı yağ oranı. Kuru maddesi 13-14 civarı. Yine sığırın 10 civarı. Hayvan, insan sağlığı için faydalı bir süt. Ve üreticilerimize, yetiştiricilerimize bunu söylemek istiyorum. Kesinlikle elinizdeki materyali, hayvanı sahip çıkın ve üretin. Üretim olmazsa başarı da olmaz, hiçbir şey de olmaz. Üretim, üretim.